Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifanız konusunda bir de e, Kemal Kılıçdaroğlu ismi özelinde, Sayın Kılıçdaroğlu özelinde, bunu C H P özelinde değil Kemal Kılıçdaroğlu özelinde e, sormak isterim.
Hay hay.
Az önce belirttik, e, Sayın Başkan'ın çok sevdiği, takdir ettiği bir e, milletvekiliydiniz.
Sağ olsun.
İstifa etmeden önce acaba kendisiyle bir iletişime geçtiniz mi, yoksa o da pek çok Cumhuriyet Halk Partili gibi istifa ettikten sonra mı e, öğrendi? E, bu soruda istifa kararınızın e, Sayın Kılıçdaroğlu'yla kişisel ilişkinizi de e, nasıl e, etkilediğini merak ediyoruz. Sorumuzun rengi kırmızı. Nihayetinde soru gelsin. Sera Kadıgil Kemal Kılıçdaroğlu'nu hayal kırıklığına uğrattı mı?
Uğratmışımdır herhalde, yalan olmasın ya. Evet, yani gerek Kemal Bey'in gerek Bülent Başkan'ın, Sayın Bülent Tezcan'ın benim üzerimde çok emeği vardır. Hani bu bahsettiğim çalışmaların tamamında biz birlikte yürüdük. Zaten bu da beni hani şey yap, ayrılma sürecinde hani üst üste sordunuz. Hakikaten kafama en çok takılan iki tane husus vardı. Birincisi benimle çalışan parti örgütleri, bana oy veren insanlar. Bunları hani inciteceğim, farkındayım. Ee, bunu ne kadar atlatabilirim? İkincisi de evet, Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Tezcan. Onlara çok büyük bir hani duygusal zarar verir miyim? Hayal kırıklığına uğratır mıyım? Bunun yanına bu arada hani babamı annemi de koyabilirsiniz. Yani onların da hiçbir sosyalist falan insanlar değil. Yani insanları duygusal olarak yıpratır mıyımı gerçekten düşündüm ve hissettim. Ama az önce dediğim gibi yani hani benim kafamda ülke için artık başka bir şeyler yapılması gerektiğine dair hiçbir şüphe kalmamıştı. O şüphe kalmamışken ben inanmadığım bir şekilde orada kalmaya devam etseydim bence Sayın Kılıçdaroğlu'nu da, Sayın Tezcan'ı da, beni sevenleri de daha fazla hayal kırıklığına uğratırdım. Çünkü ondan sonrası Cansu Hanım sanki biraz profesyonel siyasete geçiş gibi. Yani artık bir ideolojiye inanmıyorsunuz, başka bir şey savunuyorsunuz, başka bir şey yapılması gerektiğini hissediyorsunuz. Bunun ülke için, C H P dahil herkes için daha faydalı olacağını düşünüyor ve görüyorsunuz. Sizin görüş ve düşünceniz bu. Hal böyleyken ben onun kalbini kırar mıyım, bunu incitir miyim diye siyaset yapmaya başladığımızda zaten işte ölümüne reis falan diye giden böyle akıl dışı karakterler görüyoruz ya, onlardan birine dönüşmüş olurduk. Yani vesilenizle ben duygularını incittiysem bir kez daha özür dilemekten asla gocunmam. Çünkü emekleri çok büyüktür üstümde. Ama tekrar ediyorum, ben ülke için doğru olduğunu inandığım şeyi yaptım. on kere de bu kararı almam gerekse, on kere de bana çok kıracaklarını bilsem bu kararı almak mecburiyetindeydim.